Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir seriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Minecraft serisi yapacağım. Yani artık Minecraft serisi yapmaya karar verdim. Böyle Minecraft'ta e, hayatta kalma oynayacağız. Bazen yaratıcı oynayacağız. Yaratıcıda ev falan yapacağız. Bugün hayatta kalma moduyla oynayacağız. Bunlar önceki dünyalar. Şimdi yeni bir dünya oluşturacağım. Ee, yeni bir dünya oluşturmadan önce hangisini oluşturacağım diye, hani yaratıcı mı yoksa hayatta kalma mı diye düşündüm. Ben de hani ilk bölüm yaratıcı dedim. Yaratıcı şey yapalım, yaratıcı oynayalım. Ee, şöyle bir şey de karar verdim. Şöyle bir challenge. on dakikada mesela şu anda e, dünyayı oluşturduktan sonra zaten şeyde fazla bir şey yok da. E, dünyayı oluşturduktan sonra on dakikada en iyi yapabildiğim evi yapacağım on dakikada. Şimdi dünya tam oluşsun. Tabii malzemeleri de ekleyeceğim. Ondan sonra on dakikayı başlatacağım. Ee, hatta durun ben bir on dakikaya baş... Zamanlayıcıyı da ayarladım. Ee, şimdi başlayacağız. Dünya bir oluşturulsun. Malzemeleri ekleyeceğim. Ve zamanlayıcıyı başlatacağım. Ee, yalnız ha, tamam zaten şeymiş. Bir de şöyle bir şey var. Bir kere ben Minecraft'a girmiştim. Ee, internete bağlıydım. İnternetli olmuyor. İnternetli yani şey olmuyor. Girilmiyordu oyuna. Değişik bir şey cidden. Cidden ilk defa şöyle bir şey gördüm. İnternetli <laughs> oyuna girilmeyen bir oyun var. Çünkü normalde diğer oyunlarda internetli girdiğiniz zaman çoğu zaman reklam veriyor karşınıza. Yani haydi internetli girilmez falan diye bir şey olmuyor. Ama Minecraft'ta öyle bir şey var. Şimdi ilk başta malzemeleri alacağım. Benim e, ev yaparken olmazsa olmazım pürüzsüz kuvars bloğu. Kuvars bloğunu cidden çok seviyorum. E, çok güzel. Yani hem beyaz olduğu için hem de çok güzel bir görüntü yaratıyor. Cidden yani beyaz zaten güzel bir, bir renk. Evlere de renk katıyor. Ee, şeyi niye aldım ya? Crafting table'ı niye aldım? Şimdi kitaplık alacağım. Yatak alacağım. Yatak kırmızı olsun. Ondan sonra şunları alayım. Bunlar şey için, süs için. Süs yapacağım. Belki şömine yaparız. Ee, ondan sonra şunları ilk başta bir şuraya göndereyim. Buraya göndereyim.
Çünkü yetmeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ezan okunuyor. Bir videoyu durdurayım, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben ee, dedim ki boş durmayayım, malzemeleri alayım. Şurada kapı aldım. Cam zaten almıştım. Ee, bu yarım kuvars bloğunu aldım. Zırh aldım. Askı aldım. Ondan sonra kuvars merdiveni aldım. Su aldım. Ee, tuval aldım. Bunları aldım. Zaten küçük bir ev yapacağımı söyledim. Hani on dakikada ne olabildiyse. Ee, şu anda bir bakayım kaçıncı dakikada. kırka gelsin, o zaman yapmaya başlayacağım. Tamam. on üçe kırk geçe şey yapacağım. Bitireceğim. on üç kırk geçeye kadar bitirmem lazım. Evet. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şu blokları şey yapacağım, yerleştireceğim. Aslında nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok. Böyle bloklara diziyorum ama ne yapacağımı cidden ben de bilmiyorum. Şimdi şöyle, zaman aslında kısıtlı, yoksa daha büyük bir ev yapabilirdim. E tabi zamanı ben seçtim. Hani video fazla uzun olmasın, şu olmasın diye. Ee, şimdi fazla tavanını yüksek yapmayacağım. Aslında ben normalde yaparken şöyle ikili sistem kullanıyorum. İkili sistemde nasıl, şöyle şu şekilde. Aslında şu daha basit oluyor. Çünkü biraz daha yukarıya kaldırmak lazım. Heh. Üçlü mesela şöyle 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 böyle daha hızlı oluyor. Tabii ev fazla büyük değil yani. on dakikada aklımdaki şeyi yapabilirsem. Özür dilerim arkadaşlar, devam ediyoruz. İkide bir videoyu durduruyorum. Özür dilerim. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aklımdaki şeyi yapabilirsem çok makbul olacak. Aklımdaki şey böyle ev yapmak. Yani evin içini dizayn falan etmek. Yanına da bir havuz yapmak. İnşallah aklımdaki şeyi yapabilirim. Aa. Bir de, bir de neden bilmiyorum ama bir nedenden dolayı çok feci kasıyor oyun.
Aslında bir saniye. Şimdi süreden gitmesin. Ee, bir devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şey yaptım. Chunk seviyesi var. Chunk seviyesini düşürdüm. Ee, daha bir kas, kasmayacak. Chunk seviyesinde ayarlara giriyoruz. Ayarlardan e, video kısmı var. Video kısmının en alt şeyde, e, en alt tarafında chunk seviyesi var. Chunk seviyesini düşürdüm. Çünkü chunk seviyesi hani hassasiyetle ilgili hassasiyet şey oluyor. Mesela biraz daha düzeltti. Hani chunk seviyesini keşke biraz daha düşürebilseydik. Hem daha iyi şey olurdu. Ama böyle değil yani. Bunun da neyse şandakaysa. Ben şey yapmayı unutmuşum ya. Ee, her zaman gündüz yapmayı unutmuşum. Akşamları hiç sevmiyorum. Yani normal hayatta seviyorum da. Minecraft'ta çok sevmiyorum. Çünkü yaratıklar falan çıkıyor. Yaratıklar da baş belası. Bir kere hayatta kalma oynuyorum. Örümcek var. Ben de örümceğin balkonum vardı. Balkonunda olduğunu bilmiyordum. Aşağıda zaten zombi kapının önüne gelmiş. Hani kapının önünde bıraksak kapıyı açacağız. Neyse gittim onu öldürdüm. Ondan sonra yatağa girdim. Ee, diyor ki etrafta canavarlar var, uyuyamazsınız diyor. Etrafa bakıyorum, hiçbir şey yok. Hiç kimse yok. Bütün şeyleri öldürmüşüm. Zombileri öldürmüşüm. Hala diyor ki etrafta hala canavarlar var. Neyse geri uyudum. Yani geri gittim yatak odasına, yok. Ondan sonra bir baktım diye bir ses geliyor. Gittim baktım. Örümcek balkona gelmiş. Onlar da nasıl geliyorlarsa artık çok değişik bir şey de. Ondan sonra onu öldürdüm. Tekrar yatağa yattım. Yani çok baş belası var. Cidden çok baş belası yaratıklar. Zaten gerçek hayatta da hani normal hayatta da örümcekleri sevmiyorum. Hatta korkuyorum örümceklerden. Yani. Cidden değişik hayvanlar. Bazen bazı hayvanları anlayamıyorum. Niye hayattalar, niye varlar diye. Mesela örümcek değişik, neyse. Sürem az kaldı. Sürem az kaldı.
İnşallah yetiştirebilirim. Yani e, evin dizaynını yetiştireyim de gerisi önemli değil. Mesela havuzdur falan. O olmasa da olur. Şimdi şöyle bir şey yapacağım evi, e, eve. Cidden çok ah, ah, çok güzel bir şey. Şimdi şöyle mesela şöyle yaptım. Alttakini kırdım. Şöyle devam ediyor tabii bu. Buradan da devam ettireceğim. Böyle böyle böyle. Hani güzel bir görüntüsü oluyor. Ben seviyorum. E, yaptığım bütün evlerde de zaten bunu çoğu zaman kullanıyorum. Çünkü güzel bir görüntüsü oluyor. Ay yanlışını kırdım. Ya lanet olsun ya. Aa o gittim yanlışını kırdım ya. <laughs> Neden neden? Heh, tamam. Oldu mu? Oldu. Oldu mu bir bakayım. Aynen oldu. Tamam. Devam devam devam. Sürem az kaldı. Cidden sürem çok az kaldı ve ben daha evin dizaynını yapmadım. Şimdi burayı da bir halledeyim. Hemen evin dizaynına geçeceğim. Şimdi ay ya öf. Genelde ben böyle yapıyorum. Tabii siz nasıl yapıyorsanız. Ben böyle yapıyorum. Güzel bir görüntüsü oluşuyor. Ha ho, iki dakikam kaldı. iki dakikam. Ya üf, boş ver burayı. Dur şu olmasın, şurayı da yapayım. Havuz gitti valla. Neyse, kendime ekstradan bir beş dakika daha veriyorum. Yani on üç şeyde. Aynen tamam. Tamam, bir beş dakika daha verdim kendime. Ya oyun bir kere çok kasıyor ya. Cidden çok acayip derecede kasıyor. Neyse tamam, burası böyle güzel oldu. Neyse hazır vakit varken şuraları da tamamlayayım. Mesela azıcık çevireceğim, bir bakıyorum üç yüz altmış derece dönüyor. Yani değişik. Cidden değişik. Tamam, burası tamamdır. Şuraları da tamamlayayım. Burası tamam. Şimdi şuradan hemen direkt kapıyı yapacağım.
Ee, şuradan kapıyı al, camı al. Heh. Camı almadım ben. Yanlış yere yaptım kapıyı. Şuraya kır şurayı. Ben normalde evi yaparken şöyle yerleri de değiştiriyorum ama şu anda yerleri değiştirmeye cidden vaktim yok. Ha, cam buradaymış. <laughs> Siyah olduğu için göremedim camı. Evet. Buraya da şey yapmışım, lanet olsun. Şimdi şöyle şuradan cam koyacağım. Tamam, dört tane cam şöyle şuradan. Yeterli. Karanlık diye camı göremedim dedim. Aha, camı almadım diye. Ev küçük bir ev yaptım. İlerleyen bölümlerde daha büyük evlerde yapabilirim. Ama muhtemelen ilerleyen bölümlerde hani hayatta kalma oynayacağım için hani ara sıra böyle e, şey yaparım. Yaratıcı modu oynarım. Onun dışında hayatta kalma modu oynayacağım. Hani ben böyle ilk bölümü diye böyle şey yaptım. Dedim yaratıcı oynayayım. Kaç tane ben beşi mi yaptım? iki dört yok, tamam neyse boş ver. Geç bakayım. Ee, şimdi şöyle şunu al, kitaplı al, yatağı al. Aha şeyi unutmuşum. Lambayı unutmuşum. Şöyle birkaç tane lamba. Ev zaten küçük, evin içini aydınlatmaya yeter. Şuraya da bir tane koyduk mu? Tamam. Aha, çok güzel, çok güzel. Kaç dakikam kalmış? Daha var, daha var, sıkıntı yok. Şöyle bir saniye. Şöyle şöyle. Ben ikili yatak kullanıyorum. Yani ikili yatak yapıyorum. Şöyle yatağın yanına kitaplık koyuyorum genellikle. Böyle güzel bir görüntüsü oluyor. Tamam, yatak odası hazır. Şimdi şöyle şey yapacağım. Ee, her yere şöyle kapıyı bir kapatalım ilk başta. Heh. Şöyle şuraya bir iki bir saniye olmadı. Şöyle şuraya bir tane. Buraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Tamam, çok güzel oldu. Ee, şimdi başka elimizde neler varmış? Heh, hemen havuza, hemen havuza, hemen havuza. Yalnız burayı kapatmam lazım. Hemen havuza gidip havuzu yapmam lazım.
Hadi bakayım. Şöyle evin yanına güzel bir havuz yapacağım. Tamam, bu kadar büyüklük yeterli. Bir, bir şey daha kazmam lazım, yoksa havuz çok küçük olacak. Ne oldu lan? Niye bu kadar küçük oldu lan? La hesapta bu kadar küçük olacağı yoktu lan. Allah Allah, çok küçük oldu. Dur, bir, biraz daha büyütebilirim. Çünkü acayip derecede küçük oldu. Niye o kadar küçük oldu ya? Tamam, şimdi suyu da alalım. Heh. Havuz da tamamdır. Hop, tamam. Havuz da tamam. Vaktim var mı? Vaktim var. Hemen şurayı da şöyle düzelteceğim.
Hadi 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 hadi. Yalnız süre bittiği anda hiçbir şey elimi süremem. Ne kadar kaldı? Aha tamam. Hadi. Aha oyun bak son son dakikada feci kasmaya başladı. Ve ev bitti. Anam. Aha. <laughs> Bitmedi. Hı, şimdi bitti. Tamam. Ev bitti. Bence güzel de ev oldu. Şimdi şöyle biraz dıştan baktığımız zaman gayet güzel. Cidden güzel ev oldu. Ay dedim ben. Ay dedim belki <laughs> arkayı şey yapmamışım. Birden şöyle bir dönünce bir baktım. Evin arkası şey gözüküyor. Ama cidden güzel gözüküyor be. Vallahi güzel yaptık ha. Güzel iş başardım. Vallahi cidden güzel yaptım. Evet arkadaşlar, bu tarz, hatta durun bir saniye eve de bir bakalım. Daha videoyu bitirmeyelim. Şöyle bir eve de gelip bir bakalım. Aa, ev ev ev. Giriyorum. Bismillah. Cidden güzel ev yapmışım. Cidden güzel ev. Şurada yatak falan var. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve zil tuşunu açmayı unutmayın. <laughs> Sanki şey oldu. Neyse, ben sizi zorlamıyorum. İsterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İstemezseniz de abone olmazsınız. Zorlama yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. O bir saniye. Ya bir türlü videoyu bitiremedim. Heh. İyi günler dilerim size.